Evet, şimdi bitti bizim e, kesmemiz, V yaka kesimimiz. Burada otuz ilmek kaldı. otuz ilmekten sonra altı sıra örüyorum. E, seksen altı oldu benim sıram. E, şey sıram, V yaka sıram. E, şimdi omuz düşüşünü yapıyorum arkadaşlar. Bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. E, N düğmemizi H'a alıyoruz. Burada gördüğünüz gibi N, N'yi H'a alıyoruz. Sonra buradan üç ilmek çıkartıyorum. Gidiyorum. üç ilmek çıkarttım. Omuz düşüşü için biz bu yöntemi kullanıyoruz makinede. Bir önceki iğnenin altından sardırdım ve aldım. Geliyorum arkadaşlar. üç iğne daha çıkartıyorum. Tekrardan geliyorum ve alttan alıyorum. Sonra gördüğünüz gibi üç ilmek daha, hesabıma göre benim on beş tane iğne çıkartmam gerekiyor. üç iğne daha çıkarttım. Gördüğünüz gibi on iki oldu. Şimdi, şimdi on beş oldu arkadaşlar. Şimdi burayı da geldikten sonra şurayı sarmana dikkat edin. Biri kaçtı gözüm. Tamam, burayı da geldikten sonra şimdi omuz düşüşümü yapmış bulunuyorum. Bunları, iğneleri içe doğru itliyorum. H, H düğmemizi N'ye alıyoruz. Bu ilmekleri de örsün diye. Sonra gördüğünüz gibi altı sıra örüp, hatta altı değil dört sıra örüp omuz düşüşümü kapatacağım. Bunu detaylı paylaşırım sizinle. Şöyle. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle. Bu da bizim omuz düşüşümüz oluyor. Şimdi örgüyü bitirme işlemini yapacağım.
Bu omuz düşüşünü neye baz alarak yaptım onu da söyleyeyim. Ee, omuzumuzu ölçüp ona göre e, nereden itibaren omuz düşüşü yapmamız gerektiğini bulabiliriz. Zaten hesaplarımızda da bunu hesaba katıyoruz. Kazaklarımızda. Ona göre bir e, şey yapıyoruz arkadaşlar. Bitirme işlemini yapacağım. Sonra e, detaylı tuniği paylaşacağım. Hoşça kalın.